İn tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah ayaklarınızı sebat kılar, sabit kılar. Yani o tehlikeli günde, o sıkıntılı günde, o insanların birbirinden kaçtığı günde Allah o sırat-ı müstakim üzerine ayaklarınızı sebat ettirir. Dünyada da ahirette. Demek ki o zaman kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etmenin karşılığı Allah'ın yardımıymış. Ama dediğimiz gibi şeytan bu noktayı kullanıp bize o imtihanın en çetin noktalarında gelip de bak hala Allah'ın yardımı gelmiyor, sen neyin peşindesin diye yaklaşacaktır. Çünkü o elindeki bütün imkanları kullanarak bizi saptırmak için mücadelesini verecektir. Öyleyse şunu bilelim ki Allah Azze ve Celle'nin dini üzerine sebat ediyor ve gerçekten sahih bir akideyle peygamberi bir esas üzerine yürüyorsak şunu bilin ki Allah Azze ve Celle'nin yardımı bizimledir. Belki bu yardımı biz bazen fark etmeyebiliriz arkadaşlar. Bazı öyle şeyler olur ki bizler farkında olmadan Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla yardımlanıyoruz. Fark etmiyor, fark etmiyor olabiliriz.